Günü e, gündüz Bursa tahminleriyle sizlerle birlikte olacağız. Böyle tahminlerimize geçmeden önce birkaç dakika yine e, sohbet edelim. Sebahattin Çelik yazmış. İyi akşamlar, iyi yayınlar Selçuk abi demiş. Teşekkür ederim. Ee, Sevin sevilen hayat o zaman güzel. Kral kardeşim benim. Yine farkını konuşturdun. Cazip Banko ile Sarıdüz için tebrik ederim seni. Helal olsun demiş. Teşekkür ederim sevgili dostum. Ee, ben de Twitter'da biraz e, YouTube kanalımızda bizi takip eden e, takipçilerimiz var. Grup üyemiz, üyelerimizden değil. E, onlar e, birkaç oyun bulmuşlar. Altılı, beşli e, oyunlar bulmuşlar. Grubumuzda da e, ikililer, çifteler, e, onları zaten paylaşımını yaptım. E, bulan dostlarımız var. E, hepsine gerçekten e, şimdiden hayırlı olsun diliyorum. Güle güle harcasınlar. E, faydalı olduysak ne mutlu bize. E, bu da bizi mutlu ediyor gerçekten onlara faydalı olmasına. Yani yardımcı olabiliyorsak. E, dediğim gibi bugün e, Gündüz Ankara ikinci altılılarında e, iki misli altılı buldurduk e, grubumuzda. E, tabii ki de e, YouTube kanalımızda da e, sadece birinci aya on liralık hemen hemen bir kupona e, maalesef ilk ayakta iki atla e, duyuma geçmiştik. İnşallah bulan dostlarımız da vardır. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum tekrardan. Ya bugün bayağı bir güzel geçti. Birkaç gündür e, üst üste iyi oyunlar veriyoruz. İyi duyumlar veriyoruz. Tabii eksik kaldığımız yerler de var. Ben bugün e, canlı yayında dün e, Sarıdüzü Banko vermiştim. Ama bugün maalesef yanına e, Anania'yı yedi numarayı ekledim. İşte grubumuzdaki dostlarımızla e, yedi numarayı yazdılar. Dün akşam e, oğluma yazdı. Oğlumun isminden de dolayı e, çok övmüştüm. Ben sağdan gerçekten çok övmüşlerdi ama bugün e, fikrimi caydıran bir dostum oldu. Oğluma yazdan beni e, farklı bir safkana yönlendirdiler. E, ben de oradan maalesef e, oyunlarımızı bıraktık. E, keşke e, son ayakta banko tercihimizi yana kullansaydık ama dediğim gibi e, her zaman e, kısmet olmuyor. İnşallah daha iyilerine gideriz. Daha büyük ikramiyelere. En azından e, bu bir haftalık e, sürede gerçekten iyiye doğru bir ivme yakaladık gidiyoruz. İnşallah kısmet bundan sonrası veya yarın da inşallah Bursa'da e, sizlere yardımcı veya İstanbul yarışlarında yardımcı olabiliriz. E dediğim gibi açıktan oyunlar paylaşmıyorum. E, sadece sağdan gelen duyumları elimden geldiği kadar yardımcı olabilmeye çalışıyorum. Bunların bir garantisi yok söylediklerimin. Ama e, çoğu da faydalı oluyor demek. E, yarışın uygunluğu da kendilerine yarıyor. E, demek ki kısmetim, kısmetimizde varmış. Ama e, bazen de e, yaramayabilir yarışlar. Bunun her zaman bir garantisi yok. Bunu bilin sevgili dostlarım. İyi yayınlar kral demiş. İyi yayınlar Ali abim, hoş geldin. Ses az geliyor demiş. Bir bakalım hemen. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Şimdi daha iyi geliyor mu ses?
İyi ses demiş. Tamam. Tamam, bu şekilde devam ederiz. Şöyle birkaç dakika bir sohbet edelim. E, ondan sonra yarın e, Bursa yarışlarının duyumlarıyla e, sizlerle olacağız. Saat yirmi üçte de on birde de, yani gece on birde de İstanbul sahadan gelen duyumları sizlere aktaracağım. E, İnşallah yarın Bursa yarışlarında ve İstanbul yarışlarında yine sizlere faydalı olabiliriz elimizden geldiği kadar. Sercan Aslan yazmış. İyi yayınlar abi, emeğine sağlık. Bol şans. Teşekkür ederim sevgili dostum. Hoş geldin. Arkadaşlar beğeni yapmayı da unutmayalım lütfen. E, giriyoruz, bir beğeni tuşuna da basalım lütfen. Evet, çok iyi şu an demiş. Tamam, e, bu şekilde devam ederiz. Sıkıntı yok. Dediğim gibi bundan sonra işte e, devamlı birlikte e, vakit geçireceğiz ama ara ara da böyle e, kendi grubumda paylaştığım oyunları da e, sizlerle e, paylaşacağım e, açıktan, ama sahadan gelen duyumlarla e, devamlı birlikte olacağız. Selçuk abi İzmir hem beşli hem altılıyı aldım. E, ismim Özver. Twitter'dan attım. Çok teşekkür ederim. E, ben teşekkür ederim. E, hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten e, iyi günlerde harca. E, keşke daha faydalı olabilsek, daha yüksek ikramiyelere çıkabilsek hep birlikte. İnşallah o günler de gelir. E, dediğim gibi yardımcı olabiliyorsak sizlere e, ne mutlu bize. E, zaten oyunlarını da e, Twitter'da paylaştım. Hem R T yaparak hem de e, kuponlarınızı da paylaştım. Kendi grubumuzdaki oyunlarımızı da paylaştım. E, bugün iyi geçti. Hem gündüz yarışı hem e, gece yarışı bulan dostlarımız da var. E, hayırlı olsun diliyorum hepsine tekrardan. İnşallah daha iyilerini yarın veya daha sonraki günlerde hep birlikte daha iyi yerlere geliriz. Şablon olarak haftada e, bir ya da iki kere şablon olarak da verecek misin burada kardeşim? Vereceğim. Yani sayısını bilmiyorum ama bir ve bir olur, iki olur, üç olur bilemem ama e, vereceğim ara ara. Çünkü grubumdaki dostlarıma da haksızlık olmasın. E, onun için e, vermiyorum. Sadece sahadan gelen duyumları veriyorum. E, onlar da nedenle e, faydalı olur. E, dediğim gibi her gün faydalı olacak diye bir şey yok bugün. Hem gündüz yarışlarında hem gece yarışlarında e, bayağı bir faydalı oldular. E, İnşallah e, bu fayda e, devam eder. Ama dediğim gibi grubumdaki dostlarıma haksızlık olmasın diye e, sadece haftada belki bir iki sefer açıktan oyun e, grubuma verdiğim gibi oyunlarımı paylaşacağım sevgili dostum. Ergün Vatansever yazmış. İyi yayınlar. Bundan sonra e, takipteyim. Bugün için emeğinize, yüreğinize sağlık. Başarılarınız daim olsun. Teşekkür ederim sevgili dostum. E, yalnız <laughs> şunu da e, söylemeden etmeyeyim. E, gündüz sabah e, öğlen miydi artık neydi, bir mesaj gelmiş. E, bana biraz sallamış yine bazı insanlar. Hala e, affedersiniz ama karaktersiz insan gerçekten çok. E, sağdan gelen e, duyumlar e, gibi e, yalan dolan inanmayın bu adama filan e, gibi kelimeler yazmış. E, şöyle söyleyeyim o zaman ona. E, bugün Ankara'da kazanan e, üçüncü ayakta yedi numara, e, dördüncü ayakta altı numaralı Kadan Tek, e, son ayakta dokuz numaralı S S N e, kafa atımız. Ondan sonra e, bugün Saridus e, İzmir'de, e, Oğlum Ayaz e, duyumları. E, yani diğerlerini daha saymıyorum. E, kendisine kapak olsun. Böyle düşünen insanlara gerçekten iyi bir ders olsun. Zaten gereken cevabı verdim. Utanması olsa bir daha cevap yazmaz zaten. Merhaba Selçuk Bey, başarılar dilerim. Teşekkür ederim sevgili dostum, hoş geldin. Selçuk abi bizi yalnız bırakma. Bundan sonra buradayız sevgili dostum ama dediğim gibi e, duyum olarak e, vereceğim. Son ayak beş için Allah razı olsun. Teşekkür ederim sevgili dostum. Yardımcı olabildiysek ne mutlu bize. Hayırlı akşamlar. Cuma geceniz mübarek olsun. Teşekkür ederim sevgili dostum. Dediğim gibi fazla e, zamanı uzatmayacağız. Böyle on beş yirmi dakikalık bir e, süre zarfı yapıyoruz duyumları. Sonuçta yarın tek program var Bursa'da. Onun için zamanımız yeterli. Biraz sohbet edelim. E, birbirimizle biraz e, ısınalım. E, çünkü e, çok uzun zaman e, birlikte olmadık. E, birbirimizi biraz özledik aslında. İnşallah bundan sonra daha iyi olacak. Öztürk Nişan selam demiş. Aleyküm selam sevgili hocam. Hoş geldin. Alparslan Mutlu Baba selam, iyi yayınlar demiş. Hoş geldin sevgili dostum. Evet, e, şöyle hemen son kez bakalım. Çok doğal ve dürüst kişiliğim var kardeşim. Teşekkür ederim sevgili dostum. Selamünaleyküm demiş Hakan Kere. Aleyküm selam sevgili dostum. Öncelikle dediğim gibi e, WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız Twitter hesabımızdan Balsak alt tire Selçuk, e, Instagram hesabımızdan da e, Casus Jokey olarak aynı buradaki gibi ismimiz, e, D M yoluyla ulaşıp bir bilgi alabilirsiniz sevgili dostlarım. E, daha artık e, burada sekiz on dakikalık bir süre geçti. E, sorularınız varsa yayınımızın sonunda cevaplandıralım. Hemen Bursa duyumlarımıza geçelim. E, yarın için İnşallah faydalı olabiliriz yine bugünkü gibi sizlere sevgili dostlarım.
Abi sayende bugün yakaladık. Emeğine sağlık. Teşekkür ederim sevgili dostum. Ee, yardımcı olabildiysek ne mutlu bize. Evet, dediğim gibi Bursa'da tek program var. Ee, yarın için altı koşulu, yani sekiz koşulu program. üçüncü koşudan başlıyor altılı e, Ganyan'ın ilk ayağı. Ee, burada bir safkan duyumu aldım. Net bir safkan duyumu aldım. Ee, yarın çok rahat bir yarış kazanacaklarını söylediler. Ama bak dediğim gibi e, bunu dün akşam e, yayın yaparken son ayakta beş numaralı safkan için de, yani bugün İzmir'de kazanan beş numaralı Sarıdüz için de aynı şeyleri söyledim. Ee, yarışın şartı kendine nasıl uyacak mı uymayacak mı şu an için kestiremiyorum. O yüzden bu safkan için de çok iyi duyumlar söylediler bana. İnşallah yarın e, dediğim gibi bizleri yanıltmaz. E, dostlarımın verdiği safkanlar inşallah sizlere faydalı olabiliriz. Bu safkanda iki numaralı Tangül Hanım sevgili dostlarım. E, bu safkandan gerçekten çok iyi duyumlar geldi. İlgileri e, son yarışın kesinlikle ölçü alma dedi. Bu yarışa hedef yaptık dediler. E, ben de siz değerli dostlarıma iki numaralı Tangül Hanım'ı e, net banko adayı olarak öneriyorum ama dediğim gibi yarışın gidişat şekli e, koşturduğumuzda kendine yarayacak mı yaramayacak mı şu an için bir şey diyemiyorum. E, o yüzden bunun bir garantisini vermiyorum. Sadece bana söylenen bunlar. E, ben de sizlere bu şekilde aktarayım. Değerlendirmek isteyen dostlarım de tabii ki de değerlendirebilir. Tangül Hanım'ı banko adayı bana önerdiler sevgili dostlarım. Günün ikinci ayına geçeceğiz. Bu günün ikinci ayında da beş safkan duyumu geldi bana. Bu beş safkan da gerçekten yarış hazırlık devresi çok iyi durumdaymış. Onun için muhakkak kuponlarımızda e, bulundurmamızı söylediler. dokuz numaralı Çerdiğin, on üç numaralı Usulca, üç numaralı Musliha, on numaralı Kayabert ve son olarak da on bir numaralı Galicia. Bu beş safkanı toplamda e, bana e, çok iyi durumda olduklarını aktardılar. E, ben de bu beş safkanı ayırt etmeden e, sizlere e, aktarmak istiyorum. Muhakkak kuponlarınızda bu beş safkana yer verin. Ondan sonra kendi tuttuğunuz safkanlar olur, farklı safkanlar olur. İlave ederseniz bütçenizde yer olur. E, size kalmış bir şey ama bu beş safkanı ayırt etmeden muhakkak bulundurmaya özen gösterelim. Sıralamamız e, hemen sıralama yapmadan hemen sıraya göre vereyim. üç, dokuz, on, on bir, on üç numaralı safkanlar muhakkak oyunlarınızda bulunsun sevgili dostlarım. Günün hemen üçüncü ayına geçeceğiz. Burada da iki safkan duyumu geldi. Şart üç yarışta dört ve yukarı Arapların yarışında bin sekiz yüz metrede koşulacak. İlki on numaralı Yahya Beygül'ü. İkincisi ise on iki numaralı Selim abi. Ee, özellikle Selim abiden çok bahsettiler. E, dört gün önceki koştuğu kum yarışının galop niyetine koşmuşlar özellikle. Bu yarışa hedef yapıp buraya gelmişler. Bunun dikkatini çektiler bana. Bir banko adayı da aslında olabilir. E, muhakkak dikkat edin. E, çünkü e, gerçekten bu safkan e, benim de nazarımda bu gruptan çok e, sınıf bir safkan. E, dediklerini de dikkate alıyorum. dört gün önce koşup kumda hiçbir şey yapmayıp e, bu yarışa hedef yapmaları e, demek ki e, var bir bildikleri ki e, böyle bir e, duyum söylediler bana. on iki numaralı Selim abi için e, bir banko adayı olarak söylediler ama on numaralı da yarış hazırlıklarında iyi durumda olduğunu duyumunu aldım. Ya bu iki safkanı muhakkak veya risk sevenler on iki numaralı Selim abiyle de e, tek atıp oyunlarına devam edebilirler sevgili dostlarım.
Günün dördüncü ayağına geçeceğiz. Burada da iki safkan duyumu geldi. Ee, bunlardan ilki iki numaralı El Compadre, ikincisi ise beş numaralı Nestor. Ee, bu iki safkanın e, idman performansı ve yarış hazırlığı e, bu yarış için e, çok iyi şartlarda geliyorlarmış bu ikisi de bu yarışa. E, muhakkak kuponlarımızda bulundurmamızı tavsiye ettiler ama dediğim gibi yarışın uygunluğu kendilerine yarayacak mı, yaramayacak mı bunun için bir şey diyemiyorum ama e, siz tabii ki de kendi düşüncenizi tuttuğunuz safkanları ilave ederek oyunları daha rahat bir hale getirebilirsiniz sevgili dostlarım. Dördüncü ayak iki ve beş numaralı safkanlar muhakkak oyunlarımızda bulunsun. Günün beşinci ayağına geçeceğiz. Burası da Maiden iki yaşlı İngilizlere ait bir yarışta üç safkan duyumu geldi. on bir numaralı Wasserfall, beş numaralı Master Classman ve son olarak da yedi numaralı Siracusa. Bu üç safkanı muhakkak oyunlarımızda bulundurmamızı tavsiye ettiler. Çünkü yarış hazırlıklarında gördükleri yarışlardan sonra çok iyi duruma getirmişler. Bu üç safkan da iyi yarış hazırlık devresi geçirmişler. E, muhakkak kuponlarımıza bulundurmamızı tavsiye ettiler. Ben de bu üç safkanı ayırt etmeden hemen e, siz değerli dostlarıma buradan aktarıyorum. Sıralamamız beş, yedi, on bir olarak e, değerlendireceğiz sevgili dostlar. Günün sekizinci koşusu altının kapanış ayağına geçeceğiz. Burada da e, bir banko adayı bana önerdiler. E, ama dediğim gibi ne kadar faydalı olabilir? E, bunun için bir garanti vermiyorum. O yüzden yarışı incelemeden, daha koşturmadan, e, na-, nasıl e, yarışın tempoları gidilme, e, gideceğini bilmeden e, kestiremiyorum. O yüzden e, söylenen bunlar. E, son ayakta bir banko adayımız da e, özellikle Ankara'dan son iki yarışını ikincilikle getiren ve ters pistte de e, başarılı yarışlar koşup da bu yarışı özellikle hedefleyip getirilen iki numaralı Yener Bey'i e, bir banko adayı olarak da e, bunu söylediler. E, artık işte bundan sonrası sizde normalde iki banko adayı veya üç banko adayı Selim abiyle. E, siz değerli dostlarım hangisine daha çok güveniyorsanız, yarışın uygunluğu hangi safkana e, daha çok yarıyorsa onu ön planda tutmanızda fayda var sevgili dostlarım. Bu üç safkan e, banko adayı, ikisi gerçek banko adayı, biri de e, söylenen kum yarışını galop niyetine koşup bu yarışa hedef yapıp gelmeleriymiş. E, bunu da bir alternatif tek olarak varsayım yaparsak iki banko ve bir alternatif tek adayıyla e, siz değerli dostlarımıza ne kadar yardımcı olabiliriz? E, yarın Bursa yarışlarında göreceğiz sevgili dostlarım. Bursa yarışlarında diyeceklerimiz bu kadar. Saat yirmi üçte dediğim gibi e, İstanbul duyumlarıyla yine birlikte olacağız. E, yayınımızda olan şimdiki dostlarımı e, İstanbul duyumlarına da bekliyorum. Yüksek katılımlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın yeni gelen dostlarım. E, dediğim gibi beğeni de yapmayı sakın unutmayın. Bunlar bizim için önemli. Kitlemizi yavaş yavaş e, kısa zamanda inşallah daha üst seviyelere getirelim arkadaşlar. Şöyle son kez sorularınıza bakalım. Ondan sonra yayınımızı sonlandıralım arkadaşlar.
İlk ayak ne demiş? iki numaralı Tangül Hanım sevgili dostum. Banko adayımız. Ergün Vatansever zaten yazmış ki Tangül Hanım alternatif banko ilk aday demiş. Sarıdüz Banko'nun için teşekkürler. Ben teşekkür ederim sevgili dostum. Faydalı olduysak. Bol Pilot yazmış. Çok teşekkür demiş. Rica ederim sevgili dostum. Faydalı olabiliyorsak ne mutlu bize. Ee, fazla sorularınız yok zaten ee, ama e, saat yirmi üçte yani on birde e, İstanbul yayınları da e, tüm e, takipçilerimi, tüm e, seven dostlarımızı e, bekliyoruz. Gerçekten yüksek katılımlarınızı bekliyoruz. E, eşinizi, dostunuzu, e, sağınızda, solunuzda bu işin içinde kim varsa e, kanalımıza abone ettirmeyi sakın unutmayın. Hep birlikte büyüyecek bu çınar inşallah yakın zamanda. E, desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Yarın Bursa yarışlarında bol şanslar diliyorum. E, hayırlı geceler şimdilik.